Kınayı tercih yaptığı fotoğraf. Gelin gidiyor. Millet güler oylar, bu tercih yaptı.
Allah sen yapışın ya.
5 yıl alacağını hiç almasın. Bir de benim sadece kızdığım nokta, madem vurdun be çocuğum, dur da bir bak yani. Bir bak etrafında ne var ne oldu. Gitmiş 150 metre ileride durmuş, arabayı bırakmış. Hiç arabadan inip bakmamış bile ne var ne yok diye. Biz de bir insanız. Orada dön, dön yanımıza gel. Şeye gel, hastaneye gel. Ben adam yemiyorum. Kimse adam yemiyor. Olmuş bu kaza. Benim çocuklarım da vurup onu öldürebilirdi. Ben bu aldığı cezayı az diyorum. Yüksek mahkemeye başvurduk zaten. Ve bu aile nasıl bir aile? Bir iki defa haber gönderiyor. Ne kadar benim çocuklarım yapmış olsaydı beni öldüreceklerini de bilse ben çekip kapısına giderdim. O ailenin hani buraya ani bir şekilde gelmelerini isterdim. Ne olursa olsun ben bu acıyı yaşadım. Allah'ım kimseye yaşatmasın. Evlat acısı çok zor. Ve bir tane kızım vardı. Ben onun boş odasına, boş yastığına günaydın dedim 4 sene boyunca. Ben ne çektiğimi ben biliyorum onu okuturken. Hasta bir eşimle ben onu okuttum, bugünlere getirdim. Ama Cenab-ı Allah'tan geldi, yapacak bir şeyim yok. Ama cezasını istiyorum. Cezası sonuna kadar çekmesini istiyorum.
Eşimin dediği gibi tek tek aynı şekilde bu katilin hani cezası ağırlaştırılmış, müebbetin daha ağırlaştırılmasını istiyorum. Ve üst makama zaten üst yazı olarak yani gönderdik zaten. Gereken cezasını almasını istiyoruz. Çünkü karşı taraftan buraya gelip de demediler ki biz bir kaza yaptık, basını sağ olsun diyen birisi olmadı. Ve onları görmek istemiyorum. Çünkü daha kimse kapıma gelmesin. Ve önceden belediye başkanı, kaymakam beyimiz taziye geldiler. Okulumun, kızımın öğretmen arkadaşları komplesi evime geldi, taziye bulundu.
Ve hepimiz bir üzüntü içerisinde olduğumuz için kendimizi kaybetmeye başladık yavaş yavaş. Erimeye başladık. Yapacağımız bir şey kalmadı. Gerekeni devlete müracaat ederek yani gereken işlemleri, gereken ne gerekiyorsa Cumhurbaşkanımız, Adalet Bakanımıza kadar bu işi dayanmamızı bekliyoruz yani. Müebbet hapis cezasını istiyorum. Ağırlaştırılmışın daha ağırlaştırılmış cezasını istiyorum. Cezasını çeksin varsın. Çekeceği kadar çeksin. Ve biz ne kadar yanıyorsak onlar da o şekilde yanmasını istiyorum yani. Adaletime sığınarak yani gereken neyse cezası vermesini istiyorum. Sadece başkan aracı olarak yani cenaze günü akşamı belediye başkanından haber göndermişler. Biz taziyeye geleceğiz diye. Ben de dedim ki gerek yok yani gelmesine gerek yok. Acım bana yetiyor. Kimsenin gelmesini istemiyorum dedim sadece. Avukatlarımız da zaten bu işi takip ediyor zaten kendileri. Gereken cezasını almasını istiyoruz yani katilin yani vuran kişiye yakalanmasını isteyip de daha da ağır ceza almasını istiyoruz yani. 17 aylık öğretmendi. 17 aylık da evliydi. Hayali neydi? İşte torun torba sevmek yani. Önceden 3 ay oldu düştü, bebek oldu düştü. Tekrar bunlar bebek neden düştü diye kontrole gidiyorlardı, hastaneye gidiyorlardı işte. Ve nitekim cenazesini aldık. Hani bedensiz acılarını aldık, getirdik evimize ve önümüze koyduk yani tabuttan ikisini de.